Futbolun içindekilerden iyi akşamlar sayın seyirciler. Ben Oktay Kara. Spor Toto Süper Lig'de az önce derbi maçı vardı. Maç 3-1 Galatasaray'ın üstünlüğüyle tamamlandı. Mücadelede Atiba'nın, Ryan Donk'un Atiba'ya yapmış olduğu müdahalede çalınan penaltı çok konuşuldu. Herkes bu pozisyonla alakalı bir şeyler söylüyor. Yani pozisyonu izleyenler olarak şunu söylemek istiyorum ben. Ryan Donk Atiba'nın ayağına basmıştır. Ryan Donk Atiba'yı çekmiştir. Bunlar 7 kusurlu hareketten kaç kusurlu hareket var ya, hepsine girer. Bu konuda sizinle hemfikirim. Ama pozisyonun başlangıcında Atiba'nın eliyle Donk'u ittirdiği bir pozisyon var arkadaşlar. Yani Ryan Donk orada ittirdiği şekilde kendini yere bıraksaydı faul olurdu. Ama Ryan Donk güçlü durduğu için, hani böyle Atiba'nın o hareketiyle yıkılmadığı için faul mü olmadı? Ya ben buna anlam veremiyorum. Yani neresinden bakarsak bakalım. Yani oyun içi oyun dışı arkadaşlar, rakibe direkt yaptığınız her hamle, rakibe kasti olarak ittirdiniz. Ya şöyle düşünün ya. Ha, pozisyonlar oluyor ya bazen, bak maç izleyenler anlayacak ne demek istediğimi. İkili hava topuna çıkıyorsun mesela, rakibin arkasından rakibin hani şöyle hafif ittirdiğin zaman o faul oluyor. Ryan Babel, ay Babel diyorum. Atiba bildiğiniz yani pozisyonun linkini attım aşağıya. Hani oradan izleyebilirsiniz. Ryan Donk'a yaptığı hareket Atiba'nın şu şekilde ittiriyor. Arkadaşlar bu fauldür, faul. Bazıları diyor ki bu pozisyon diyor işte top hakem diyor oyun alanında olmadığı zaman onları görmezden geliyor. Görmezden gel. Smackdown yapsın o zaman futbolcular. Smackdown yapsın yani. Bakın bu penaltı Galatasaray'ı belki de şampiyonluğuna mal oldu. Nasıl mı şampiyonluğuna mal oldu? Galatasaray'da Beşiktaş arasında ikili averaj şu an eşitlendi. Eyvallah. 2-0 yenilmişti Galatasaray Vodafone Park'ta. Burada o gol olması 3-0 kazanacak ve Beşiktaş'ta puan puana geldiğinde şampiyon Galatasaray olacak. Yani akıl alır gibi değil. Ha, hakemler Beşiktaş aleyhine de kararlar çalmadı mı, yapmadı mı? Yaptı. Atiba'nın çıkmayan topuna dışarı çıktı denildi. Bir korner pozisyonu vardı. Top Galatasaraylı futbolcudan çıktı. Ama Beşiktaşlı futbolculardan çıkmış gibi davranıldı. Bunlar olmadı mı? Oldu. Ama bu penaltının gerçekten bence izahı yok. Sizin görüşlerinizi ve fikirlerinizi merak ediyorum. Yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Futbolun içinde kalın.